Zaten 5 dakika var oğlum.
Ya ne 5 dakikası, video çekeceğim.
Yemek yiyeceğiz oğlum.
Yemekte de oynarım ben. Ya havaya anlatacağım zannettim. Neyse. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir müzik oynayacağız. Beat Battle yani oynayacağız. FNF müzikten bir tür. Şimdi FNF müzikte şimdi anlatacaktım da anlamazsınız. O yüzden şimdi göstereceğim. Bu ne? Arkadaşlar, ben bir girmek istiyorum buna. Tutar diyelim. Ne? Arkadaşlar, ben korkmaya başladım. Bu ne? Ben iki tane şey buldum. Uy, süper güçlü aldım. Neyse. Oha. Arkadaşlar, acaba hangisini seçsem? İlk şunu seçeyim. Abi, ölme şeylerinden bu yokmuş. Reklam izleyerek ama. Heh. Neyse, bunları. Abi, hepsi de çok iyi. Birbirinden ayrı gider, ben bu. Neyse, Allah, ben bilmiyorum ki ismini ya. Şöyle. Aha. Şimdi Allah. Ya ben neye bastım? Ay, benim basacağım şeye tüküreyim ya. Bu ne abi? Bu ne, bu ne? Bakacağım. Bakacağım. Bakacağım bak. El. El bak, seni dövürüm, değdiriyorsun oraya. Kötüyse döveceğim seni. Kafamla vuruyorum, göstereyim. Bak ben niye başka bir şey tıkladım. Böyle yaptım az önce. Bunu yaptım. Şimdi bunu kapatalım. Ya git. Git beni. Ya bu ne? Ben bu karakter...
Abi ben bir tane kaçırırsam ölüyorum ama bu çok zor, zar zor yaptım abi. Zaten sevmiyorum. Ama ben oyunu durdurmuştum. Hani 3 tane tür vardı ya, neyse sonra o 3 tane turu gösteririm. Hani ben bunu hep oynuyordum. Bunun 3 tane türü vardı. Üçüncü turu şuydu. Gördüğünüz gibi sadece o şey oluyorum. Düşman oluyorum. O diğeri de şeydi. Sadece şey oluyordum. Hiç düşman olmuyordum. Tamam. Dam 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 dam. Git ya. Diğer turda da sadece bu taraftaki olur. Bu arada sadece canım istediği için dokunuyorum. Ya sen niye kıpırdamıyorsun? Kıpırdasana biraz. FNF müzikte bu dışında hiç kıpırdamayan bir karakter gördünüz mü? Yorumlara yazın. Eğer görmediyseniz abone olup like atın. Evet. Bu arada göremezsiniz. Yok ki. Ya kardeşim geldi şimdi. Alır telefonu. Allah. Ya lan. Allah. Atma. Koş bebeğe, baba sana telefon verecekmiş. Ben bir videoyu durdurayım. Oh ya. Efendim. Abi tabii bunları oynamıyorum. Arkadaşlar. Çünkü efendim anneanneciğim. He. Ha, çok kafa karıştırıcı bu. Arkadaşlar bu çok kafa karıştırıcıydı ya. Neyse.
Ya sabahtan beri. Arkadaşlar az önce de Hugo yapmıştık biz az önce. Hugo yapmıştık biz yapmıştık. Babacığım
Kaç yapıyorsun?
getirdim.
Ya suyu koyayım mı biraz? Turşu koyayım mı içine?
Olur.
Hmm.
Acaba gerçek taco nasıl yani?
Arkadaşlar yine öldüm.
O çizgi filmde görünce ben de ana.
Anneciğim biz yemiştik ya.
Gerçek taco anneciğim yapacağım şeyler bir iyice aklımda.
Neyse arkadaşlar biz de ama.
Evde birkaç kere yap ya.
Aklımda. Yani böyle en güzel yaptığım şeylere.
Şey yap. Kuzu incik yapıyor ya sen.
Kuzu incik şey kapama.
Fırında.
Kuzu kapama.
Ha tamam.
Kuzu kapama. Ona varınca kadar benim yaptığım öyle güzel yemekler var ki orada.
O güzel. Fırında yapıyorsun ya sen kuzu.
Tavuk suyunu ben havuçlu mavuçlu gerçekten güzel yaparım.
Ya abi kaçırmadım ki ya.
Ekşili köfteyi güzel yaparım onlar yaptığımda.
Evet bırak.
Arkadaşlar da.
Orada var kremalı patates. Kaan'a da çorba götürüyorum.
Tavuğun tadını hiç beğenmedim.
Ben tavuğun tadını beğendim ya. Güzel. İçine baktım da yani kaliteli. Yalnız orada bir kova tavuk vardı sırf etinden. Çıtır tavuk kova. Bir kova.
Abi yine reklam mı lazım?
Onu alacaktım birazdan. Bugün dedim almayayım.
Ben beğendim.
Beğendin mi?
Ama dürüm yapsam daha iyi olur.
Ben tavuk pek sevmiyorum herhalde.
Nasıl?
Hı?
Acısı falan iyi mi?
Sen buna acı koymuş muydun ya?
Tabii koydum. Bu babanın babanı
Bunun neresi acı?
Bunda peynir mi var anne?
verdiğinden ki bunlar ne?
Peynir mi var bunda? Şu beyaz şey ne?
Nasıl peynir? En altta krem peyniri sürüyorum şeyine şey yapsın diye. Onun üzerine marul, onun üzerine tavuklar, onun üzerine
Hı.
Arkadaşlar ne oynasak biz?
kaşar veya kedar hangisi varsa peçete mi?
Su.
Suyu, evet, suyu, suyu.
Ondan sonra da
E burada hepsinde.
Arkadaşlar ben bunu oynuyorum.
onun üstüne de turşu koyup mayonez koyup öyle yiyorsun.
Abi bu.
Aç çocuğum.
Aa, bunu oynamam.
Suyu nerede?
Oradadır.
Mutfakta herhalde. Abisi baksın.
Oradadır.
Abi buradaydı ya.
E şimdi buradaydı. Mutfağa da gitmedi ki o.
Biraz gel lan.
Su mu istiyor bir de bu? Ne istiyor anlamadım. Çorbasını da alayım gideyim ben alayım da.
Çorba içmez artık.
Babama oy demeyeyim.
Arkadaşlar.
Çorba için.
Ya, abi ben bu oyunu artık bak neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar. Bye. Goodbye.